Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuzu hazırlayıp YouTube kanalıma yüklemiş bulunmaktayım. Bu videomuzda diğer videolarımızda olduğu gibi toplamda 15 sorudan oluşmaktadır. Konu ile ilgili olarak diğer videolara videonun açıklamalar kısmında yer alan bağlantılara tıklayarak göz atabilirsiniz. Yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Video hakkındaki olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum kısmından bizlere belirtebilirsiniz. Dilerseniz ilk sorumuz ile başlayalım. İlk sorumuz. Bir borç ilişkisinde, borcunu kendi rızasıyla yerine getirmeyen borçlunun, devlet gücü aracılığıyla bu borcunu yerine getirmesini sağlayan yaptırım türü, aşağıdakilerden hangisidir? A. Tazminat. B. Ceza. C. Cebri icra. D. Geçersizlik. E. İptal. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği, cebri icradır. Bir borç ilişkisinde, borcunu kendi rızasıyla yerine getirmeyen borçlunun, devlet gücü aracılığıyla bu borcunu yerine getirmesini sağlayan yaptırım türü, cebri icradır. İkinci sorumuz. Türk Medeni Kanunu'nun 118. maddesinde yer alan, nişanlanma, evlenme vaadiyle olur hükmü, ne tür bir hukuk kuralıdır? A. Tamamlayıcı. B. Yorumlayıcı. C. Emredici. D. Tanımlayıcı. E. İlga edici. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Türk Medeni Kanunu'nun 118. maddesinde yer alan, nişanlanma, evlenme vaadiyle olur hükmü, tanımlayıcı hukuk kuralı kapsamında yer almaktadır. Tanımlayıcı hukuk kuralı, bir hukuki kavramın hangi anlama geldiğini açıklayan kurallardır. Üçüncü sorumuz. Gizli oy açık sayım döküm ilkesinin uygulandığı seçimler Türkiye'de ilk kez hangi yıl yapılmıştır? A. 1945, B. 1947, C. 1950, D. 1954, E. 1960. Sorumuzun doğru cevabı 1950'dir. Gizli oy açık sayım döküm ilkesinin uygulandığı seçimler Türkiye'de ilk kez 1950 yılında yapılmıştır. Dördüncü sorumuz. Başka bir ile atanan devlet memuru, yazılı bildirimden itibaren kaç gün içerisinde atandığı yere giderek işe başlamak zorundadır? A. 5, B. 10, C. 15, D. 20, E. 25. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Başka bir ile atanan devlet memuru, yazılı bildirimden itibaren 15 gün içerisinde ataması yapılan yere giderek, belli yol süresini izleyen gün işe başlamak zorundadır. Beşinci sorumuz. 1982 Anayasasına göre Anayasa Mahkemesi kaç üyeden oluşmaktadır? A. 11, B. 12, C. 13, D. 14, E. 15. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği 15'dir. 1982 Anayasasına göre Anayasa Mahkemesi 15 üyeden oluşmaktadır. Üyelerinin 3'ünü Türkiye Büyük Millet Meclisi, 12'sini ise Cumhurbaşkanı seçmektedir.
6. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 657 sayılı kanuna göre istisnai memurluklar arasında yer almamaktadır? A. Büyükelçi. B. Vali. C. Kaymakam. D. Bakan Yardımcıları. E. TBMM memurlukları. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Kaymakam istisnai memurluklar arasında yer almaz. 657 sayılı kanuna göre istisnai memurluklar şunlardır: Vali, Büyükelçi, Bakan Yardımcıları, TBMM memurlukları, Bakanlık Müşavirlikleri, Milli İstihbarat Teşkilatı memurlukları, Toplu Konut İdaresi çalışanlarıdır. 7. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasasına göre Milli Güvenlik Kurulu üyesi değildir? A. Jandarma Genel Komutanı. B. Adalet Bakanı. C. Genelkurmay Başkanı. D. Dışişleri Bakanı. E. Milli Savunma Bakanı. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. 1982 Anayasasına göre Milli Güvenlik Kurulu üyeleri şunlardır: Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Adalet Bakanı, Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, Hava Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı'dır. 2017 Anayasa değişikliği ile Jandarma Genel Komutanı üyelikten çıkarılmıştır. 8. sorumuz. Cumhurbaşkanı tarafından yeniden görüşülmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderemeyeceği kanun, aşağıdakilerden hangisidir? A. Af Kanunu. B. Maden Kanunu. C. Türk Ceza Kanunu. D. Bütçe Kanunu. E. Vergi Kanunu. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği, Bütçe Kanunu'dur. Cumhurbaşkanı tarafından yeniden görüşülmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderemeyeceği kanun, Bütçe Kanunu'dur. 9. sorumuz. Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul edilen kanunları kaç gün içerisinde yayımlar ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderir? A. 10, B. 15, C. 20, D. 25, E. 30. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul edilen kanunları 15 gün içerisinde yayınlar ya da yayınlanmasını kısmen veya tamamen uygun bulmadığı kanunları, tekrardan görüşülmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderir. 10. sorumuz. Ağustos 2021 tarihinde, yapılan kazılarda gökbilimci ve şair Aratos'un anıt mezarının geçidine ulaşıldığı, Soli Pompeipolis Antik Kenti, aşağıdaki illerin hangisinde yer almaktadır? A. Konya. B. Adana. C. Mardin. D. Mersin. E. Malatya. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Ağustos 2021 tarihinde, yapılan kazılarda gökbilimci ve şair Aratos'un anıt mezarının geçidine ulaşıldığı, Soli Pompeipolis Antik Kenti, Mersin'de yer almaktadır.
11. sorumuz. Mars'ın Kılıcı isimli çizgi romanından uyarlanan, karakterin Kartal Tibet tarafından canlandırıldığı, 1969 yapımlı Tarkan filminin yönetmeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Tunç Başaran, B. Kandemir Konduk, C. Atıf Yılmaz, D. Rıfat Ilgaz, E. Memduh Ün. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Mars'ın Kılıcı isimli çizgi romanından uyarlanan, karakterin Kartal Tibet tarafından canlandırıldığı, 1969 yapımlı Tarkan filminin yönetmeni, Tunç Başaran'dır. 12. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi merkezi New York olan, 1945 tarihinde kuruluşu gerçekleştirilen, Birleşmiş Milletler'in resmi dilleri arasında yer almaz? A. Arapça, B. İngilizce, C. Rusça, D. Almanca, E. İspanyolca. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. 1945 tarihinde kuruluşu gerçekleştirilen, Birleşmiş Milletler'in resmi dilleri arasında Arapça, Rusça, Çince, İngilizce, Fransızca ve İspanyolca yer almaktadır. 13. sorumuz. Geleneksel Türk yağlı güreş turnuvası olan, Kırkpınar Yağlı Güreşleri aşağıdaki illerin hangisinde düzenlenmektedir? A. İstanbul, B. Ankara, C. Edirne, D. Kayseri, E. Hatay. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Geleneksel Türk yağlı güreş turnuvası olan, Kırkpınar Yağlı Güreşleri Edirne'de düzenlenmektedir. 14. sorumuz. Edebiyat tarihimizde, ilk edebi roman olma özelliğine sahip İntibah isimli eserin yazarı, aşağıdakilerden hangisidir? A. Şemsettin Sami, B. Ziya Paşa, C. Halit Ziya Uşaklıgil, D. Namık Kemal, E. Nabizade Nazım. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği Namık Kemal'dir. Edebiyat tarihimizde, ilk edebi roman olma özelliğine sahip İntibah isimli eserin yazarı, Namık Kemal'dir. 15. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi olimpiyat bayrağında yer alan renkler arasında yer almamaktadır? A. Sarı, B. Kırmızı, C. Siyah, D. Turuncu, E. Yeşil. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Olimpiyat bayrağı beyaz zemin üzeri iç içe geçmiş 5 ayrı renkteki 5 halkadan oluşur. Halkalar dünyanın 5 kıtasını simgeler. Bayrak üzerinde yer alan 5 renk: mavi, siyah, kırmızı, sarı ve yeşildir. Turuncu yer almamaktadır.